Evet arkadaşlar, yeni bir Atletli Hüseyin YouTube kanalına Allah Allah Allah'ım yarabbim. Kardeşim açılış konuşması yapamadım. Gördüm onu. Burası kalabalık gibi. Aldım onu, yukarıda birileri var. Bizden birisi var. Tamam. Şu aşağıya inmek istiyorum. Hocam burada birini aldın mı? Almış. Buraya saklansak nasıl olur? Yani arkadaşlar ben video falan filan atıyorum ama bir dakika şu sesi bir ayarlayayım. Video falan atıyorum ama hiç yani ne bir yorum. Hocam korktum. Ne bir like. Orada biri var gene geliyor. Beni nereden vurdu? Ha. Nasıl tarıyor? Alışıklar bana diyor galiba. Sniper gördüm orada. Kendini gösterirse alabilirim onu. Bir sniper oynayalım. Aa, sniper'ımız bitmiş. Şöyle yapacağım. Şuradan bomba attığım zaman. Hocam adam içimize kadar girmiş ya. Biri geliyor ama ya da arkamızdan mı geliyor? Ben ses duydum bir yerden. Şu an yeniyoruz. Çok güzel bir fark. Biri var şurada, önümde biri var. Yokmuş. Şurada biri var. yüz kırk beş bize vurdu ya. Sağ taraftan gidersem, pardon soldan. Öyle vurup kaçmak oluyor mu? Geliyor birisi. Nereden vurdun beni ya?
Oy. Abi adamları vuramıyoruz. Gel göster bir de. Hocam dört canımı bıraktın ya. Bak biri dokunsa öleceğiz zaten. Oy. ona sekiz gidiyoruz ya. Çok kötü bir skor. Oğlum adam aşağı düştü lan. Ya bu adam. Oy. Arkala arkala seversin sırttan vurmayı demiş. Frenzy kırk beş. Gerçi kırk beş yok da. Var mı gelen? Şuradan bir adam alayım be bombayla. Buradayım burada. Hocam burası serbest.
Birini gördüm sanki ama. Evet, biri var. Burada da biri var. Bir kişi var hatta. Hadi aslanlarım, az kaldı. Geliyor. Gelemedim. Oy. Hocam kafama geldi ya. Kazandık.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.